Efendim enflasyon ne demek? Hayat pahalılığı demek. Doğal olarak her şeye de zam gelmesi demek. Üniversite harçlarına da bu sene için zam geldi. %36 oranında. Detayları almak için Ankara'ya dönüyoruz. Arkadaşımız Mehmet Bal detayları anlatacak bizlere. Mehmet.
Aslında senin de aktardığın gibi enflasyonla bağlantılı olarak bu zam oranının 2021 yılının sonundaki enflasyon oranıyla eşit olduğunu görüyoruz. Yani %36'lık bir artış üniversitelerin harç ücretlerine de yansıtıldı. Karar verildi. Karar Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan imzasıyla resmi gazetede yayımlandı. %36'lık bir zam harç ücretlerine yansıtılmış oldu. Son rakamlarla birlikte aslında buradaki üniversitelerdeki harç ücretlerindeki değişiklikleri de aktarmakta fayda var. Buna göre tıp fakültesinde 706 lira olan harç ücreti 961 liraya yükseldi. Hukuk fakültesinde 374'tü, 509 liraya yükselmiş oldu. Diş hekimliği ve eczacılık fakültelerinde 590 lira olan harç ücreti de 804 liraya yükseltilmiş oldu. Ancak şöyle de bir gerçeklik var. 2012 yılından itibaren üniversitelerin birinci öğretim programlarında okuyan öğrenciler harç ücreti ödemiyordu. Ancak ikinci öğretimde okuyan öğrencilere tanınan bir süre var. Fakültelere göre değişiklik gösteren o süre zarfında fakültelerini tamamlayanlar, yani üniversitelerden mezun olan öğrencilerden yine alınmayacak ikinci öğretimde. Ancak bu süre zarfında okulunu tamamlayamayan, yani okulunu uzatan öğrencilerdense bu harç ücreti %36'lık zamla birlikte alınacak. Söz yeniden sizde.
Değerli izleyenler, işsizlik maaşına zam geldi. Peki işsizlik maaşı ne kadar oldu diye arkadaşımız Gülay Alaca'ya soracağız. Detayları senden alalım Gülay.
Evet Gizem, şimdi asgari ücret artınca asgari ücretteki değişiklikle birlikte birçok kalemde de değişiklik oluyor. Tabii artışlar da oluyor ancak vatandaş açısından eksilmeler de oluyor. Yani bazı borçlanmalarda rakamlar artabiliyor. Ancak işsizlik maaşı gibi rakamlarda da haliyle yükseliş olmuş oluyor. Şimdi Ocak ayında bir zam yapılmıştı. Her yıl olduğu gibi Ocak ayında asgari ücrete zam gelmişti. Peki o zaman asgari ücret ne kadardı? Önce biraz geriye dönelim. Hemen o rakamları vereceğim. İşsizlik maaşı Ocak ayında en düşük 2130 liraydı. En yüksek ise 4272 liraydı. Şimdi Ocak ayındaki asgari ücret zammından sonra bir ilk yaşandı, bir ara zam yapıldı. İşte bu ara zamla birlikte yeniden rakamlar değişti. Haliyle işsizlik maaşları da değişti. Artış meydana geldi. Peki son işsizlik maaşları şu anda, yani rakamlar ne kadar? Yani bir ay sonra işsizlik maaşı alacağınızda artık en düşük ne kadar alacaksınız? İşte o rakamları şimdi aktaracağım. Ne demiştik? Ocak ayında 2130 lira, 137 liraydı işsizlik maaşı. Şimdi ise 2568 lira oldu. Yani 400 liranın üstünde bir artış meydana geldi. En yüksek rakam 4272 iken artık o 5000'lerin üzerine çıktı.
Şu anki en yüksek işsizlik maaşı ise 5137 lira, hatta 137,5 lira. Yani neredeyse diyebiliriz ki şu anda asgari ücrete yakın en yüksek işsizlik maaşı. Tabii rakamlar değişti asgari ücret rakamıyla birlikte ama olmak için asgari ücreti, pardon, işsizlik maaşını almak için ise şartlar değişmedi. Yine son 3 yıl içerisinde 600 gün, en az 600 gün çalışmak gerekiyor. İşte 600 gün çalıştığınızda bu biraz önce aktardığım en düşük asgari ücreti, işsizlik maaşını daha doğrusu alabilirsiniz. Evet Gizem, aktaracaklarımız bu kadar. Samet Yazıcı ile aktardık. Sözü artık sana merkeze bırakalım.